Konuklarımız şimdi koromuzu yönetmek üzere maden mühendisi, bestekar, güftekar, yaylı tambur üstadı, Udi, şefimiz, hocamız, çok büyük alkışlarınızla Atilla Büyükabalı huzurlarınızda efendim.
Şimdi sevgili misafirler, öncelikle sizlere bu akşam bizi yalnız bırakmadığınız için MOZALİKYA Türk Sanat Müziği Korosu ve değerli üyeleri adına hoş geldiniz diyoruz. Bizi çok mutlu ettiniz. Sizin alkışlarınız bizim için gerçekten değerli. Çırpıntısı bile değerli. Şimdi bizler tabii amatör bir koroyuz. Öncelikle konsere başlamadan birkaç dakikanızı almak istiyorum yüksek müsaadenizle. Amatör bir koroyuz. Bazı desteklere ihtiyacımız var. Bu manada bize Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Sayın Başkanı ve aynı zamanda Fethiye Belediyesi ve Sayın Başkanı. Bunun yanı sıra Kültür Müdürümüz Halim Ok. Tabii ki bunlar çoğunlukla aramızda olamıyorlar her nedense. Biraz da yineleyelim. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Onların sağladığı imkanlar bizim için yeterli, önemli. Dolayısıyla bu sayede sizlere ulaşıyoruz. Gerçekten amatör koroların yaşaması anlamında böyle şeyler önemli. Şimdi biraz önce Gülseren arkadaşımız yani 19 Mayıs 1919'dan Cumhuriyet'in kurulduğu 29 Ekim 1923 yılına kadar dönemi çok güzel anlattı. Değerli arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. O bize her zaman destek oluyor. Hakikaten o büyük alkış hak ediyor aslında. Şimdi ben iyi bir anlatıcı değilim, hikaye anlatıcısı değilim, bir tarihçi değilim. Aranızdan biriyim, Fethiye'liyim, Sekiliyim, her neyse. Bunlar teferruat. Fakat biraz sosyal bilinçlenme anlamında Türkiye'nin gelmiş olduğu, gelmekte olduğu durum biraz endişelendiriyor beni şahsen. Dolayısıyla bu meyanda sizlerle bir şeyleri 3-5 dakika müsaade ederseniz paylaşmak istiyorum irticalen. Yani tarihçi de değilim, kusura bakmayın ama bir şeyleri konuşma ihtiyacı hissediyorum. Bu manada eğer hoş görürseniz çok sevinirim.
Şimdi malumunuz 4 yıllık 1919'dan 1923 yılına kadar Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet'in ilanını anlattı dedik. Peki biz bu 4 yıllık döneme geldiğimizde ne durumdaydık? Yani bu aradan tam 1000 yıl geçmişti. Yani şöyle bir geriye dönük isterseniz bu 1000 yılı ben size 2-3 dakika içerisinde özetleyip nereye geldik, nereden nereye geldik, belki yarın nereye gideceğiz, bunu biraz bilinçlenmek anlamında belki faydası olur. Ben öyle hissediyorum, içimden öyle geliyor. Şimdi malumunuz Türkler Anadolu'ya ne zaman girdi? 1071 yılında Selçuklu hükümdarı Alparslan'ın Dijon ordusu, Bizans ordusu Dijon'u yenerek Anadolu'nun kapılarını açmıştır. Bu savaştan sonra Türkler Anadolu'ya bir şekilde girmişlerdir, yayılmışlardır. Yani 1071'den 1300 yılına kadar Söğüt'teki Osmanlı İmparatorluğu kuruluncaya kadar, bak 300 yıl birden attık. Osmanlı İmparatorluğu kuruluncaya kadar çeşitli olaylar olmuştur. Kısacık geçiyorum. 1300 yılında kimisi 1299 diyor, kimisi Söğüt diyor, İznik Söğüt diyor, kimisi Yalova'da kurulmuş diyor bazı tarihçiler. Dolayısıyla Osmanlı İmparatorluğu kurulduktan sonra ne oldu? Bir 150 yıl daha atıyoruz oradan, 1453'e geliyoruz. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti. Ne yaptı? Orta Çağ'a son verdi. Yeni çağa bir kapı açtı. Büyük bir olay tabii ki. Büyük bir komutan. Neyse buradan geçiyoruz. Ne yapıyor? Fetihler devam ediyor. Bütün Doğu Avrupa'ya fetihler devam ederken bunun yanı sıra Kuzey Afrika'da birçok yer fethediliyor. Yanı sıra Kırım Yarımadası'ndan, Kerç Boğazı'ndan Azak Denizi'ne kadar o bölgeler elde ediliyor. Bunun yanı sıra Kafkaslar aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun etkisi altına geliyor. Oradan geç Yemen'e, Hicaz'a kadar Arap Yarımadası olduğu gibi Osmanlı'nın hegemonyasına giriyor. Çok büyük bir coğrafya. 6 milyon kilometre kareye ulaşan bir alan. Dolayısıyla en son atlaya atlaya gidiyoruz. 1453'ten 1700'lü yıllara geliyoruz. İkinci Viyana kuşatmasında maalesef ikinci kuşatmayı başaramayınca, tabii tarih kitapları bunun kadar yazmıyor ama önemli bir bozguna uğruyor Osmanlı ordusu. Dolayısıyla oradan bir geri çekilme durumunda kalıyor. Neticede 1700 yılında ki bu olaydan sonra Osmanlı ordusu Viyana sınırlarından, Tuna boylarından, Macaristan'dan, Estergon Kalesi'nin oralardan Sırbistan'a kadar epey bir toprak parçasına bırakmak üzere geri çekiliyor. Neticede Tarihte ilk toprak kaybının yaşandığı anlaşma olan Karlofça Anlaşması, yani o da Sırbistan'da küçük bir kasabadır, imzalanıyor. Yani 1699 yılında imzalanıyor, 1700'de. Sırbistan'a kadar geriye çekiliyor. Büyük toprak kaybediyoruz ilk defa bu anlaşmayla. Arkasından 1720 yılında Pasarofça Anlaşması denen, o da Sırbistan'ın bir kasabası, o imzalanıyor. Bakın geri geri gidiyoruz. Yani 20 yıl, 30 yıl böyle gittik, en sonuna vardık. Aynı kuruyan bir göl gibi, suyu sanki böyle kuraklıktan, sıcaktan ya da bir çeşitli sebeplerden kuruyan bir göl gibi küçülüyor. Yani imparatorluğun arazileri. Pasarofça Anlaşması'ndan sonra ne oluyor? Biz daha geri çekiliyoruz, çekiliyoruz, çekiliyoruz. Mora Yarımadası'na kadar. Sırf Yunanistan neredeyse bizim sınırlar içerisinde kalıyor. Diğer bütün topraklar, Kuzey Afrika olsun, Kafkaslar olsun, aynı şekilde Kırım Yarımadası olsun, Afrika olsun elimizden çıkıyor. Yani bu dediğimiz olay 1720 yıllarındaki Pasarofça Anlaşması'ndan sonra oluyor. Ondan sonra geliyoruz. Bu dönem ne oluyor? Duraklama devri oluyor, lale devri oluyor, şaşa dönemler oluyor. Tabii büyük bir imparatorluğun serveti var, yiye bitmez gibi. Küçülüyoruz, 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 küçülüyoruz. Neticede 1700 yılından atlayalım 1900 yılına. 1900 yılına geldiğimizde maalesef Osmanlı İmparatorluğu epey zayıflamış oluyor. Neticede 1914'te başlayan Birinci Dünya Savaşı ile beraber Osmanlı İmparatorluğu bu sefer hazırlıksız yakalanıyor. Donanmaları dağılmış vaziyette, her taraftan darbe yemiş, her taraftan çekiliyor durumda Osmanlı İmparatorluğu. Netice itibariyle biz savaşa girmiyoruz ama bir mecbur giriyoruz. Savaşa bir mecbur giriyoruz. Almanya'nın bir şekilde o hani uzatmayacağım, gemilerini Karadeniz'e sokmasıyla falan. Neticede biz Almanya ile müttefik oluyoruz. Bizim karşımızda kim var o zaman? Osmanlı İmparatorluğu'nun en başta İngilizler var. Her zaman her yerde zaten onlar vardır. Yani onlar çok sinsi bir şekilde menfaatleri doğrultusunda her şeye düşmandır. Hiç dostları yoktur onların. Dolayısıyla İngilizler, Fransızlar ve İtalyanlar bizim karşımızdaydı. Onlar Birinci Dünya Savaşı'nın galipleri olarak bizi diz çöktürdüler. 1918 yılında arkadaşlar dikkatinizi çekerim. Sevgili müzikseverler, uzatıyorum ama 1918 yılında Mondros'ta bir mütareke imzalıyor. Bu mütareke yani anlaşma, yani ateşkes anlaşması. Daha doğrusu o Türk ulusunun tarih sahnesinden silinme anlaşması. Öyle bir maddeler var ki, mesela bütün boğazlar İngilizlere geçiyor yönetimi. Bütün limanlar, bütün tersaneler, bütün demir yolları, ondan sonra orduların hareket kabiliyeti, hepsi İngilizlerin denetimine alınıyor 1918 yılında. 1918 yılının ne günü bu? 30 Ekim günü. 30 Ekim 1918 çok önemli bir tarih.
Dolayısıyla 1920 yılında İngiliz hükümeti aynı zamanda İstanbul'da işgalden sonra idareyi de eline alıyor. Yani padişahın hiçbir hükmü kalmıyor. Neticede 1918'e geldik. Bu manzaradayken Türkiye bir taraftan ne yapıyor? İtalyanlar Antalya'ya çıkıyorlar, çıkartma yapıyorlar. Fransızlar Güneydoğu'da bir şekilde emeller peşinde. Hiç hesapta yokken, Mondros Anlaşmalarında yok. İngilizler Yunanistan'ı kışkırtıyor, para veriyor, şey veriyor. 1919'un Mayıs ayında İngilizler Yunanlar kışkırtınca Yunanlar ne yapıyor? İzmir'e çıkıyorlar. Ve Mayıs ayında İzmir'e çıkıp Batı Anadolu'ya doğru oradan işte bildiğiniz gibi Afyon'a doğru ilerlemeye başlıyor Yunanlar. 1919'un 19 Mayıs'ında peki ne oluyor? Mustafa Kemal Atatürk Samsun'dan yola çıkıyor. Neticede bu savaş öyle bir olay ki Mustafa Kemal'in verdiği mücadele. Bunları Gülsen arkadaşımın anlattığı gibi uzatmaya gerek yok. Ondan sonra Kurtuluş Savaşı kazanılıyor ve bunlar denize dökülerek bir şekilde ulus ayakta kalıyor, yaşıyor. Ve Mondros Ateşkes Anlaşması denen anlaşma peki nasıl sona eriyor? Neticede 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanıyla bu artık Mondros Ateşkes Anlaşması artık geçersiz bir kağıt parçası haline geliyor. İngilizler Türklerle o dönem savaşmayı göze alamıyorlar. Bu aynen tarih kitaplarında böyle yazıyor. Hatta o zaman İngiliz komutanların ya da idarelerin yazışmaları var. Onlar çekilmek zorunda kalıyorlar. Neticede birkaç sözle bitirmek istiyorum. Uzattım, kusura bakmayın. Neticede Fahrettin Altay Paşa, o da Atatürk'le yaşıt, o da Arnavutluk'ta doğmuş, 1880 doğumlu bir paşa. Tabii Kurtuluş Savaşı gazilerinden o da. Bir özel anlarında 1925 yılında, yani Cumhuriyet'in ilanından 2 yıl sonra 1925 yılında Atatürk'e özel bir soru soruyor. Paşam diyor, siz niçin diyor Cumhuriyeti 1929'da ilan ettiniz de diyor. Daha doğrusu 29 Ekim'de ilan ettiniz de diyor. 30 Ekim'de ilan etmediniz ya da ne bileyim 1 Kasım'da ilan etmediniz ya da 25 Eylül'de gibi diyor. Niçin 29 Ekim'de Cumhuriyeti ilan ettiniz diye soruyor. Merak etmiş. Atatürk de diyor ki o mütareke diyor, Mondros Mütarekesi diyor, Türklüğü yok eden o anlaşmanın yapıldığı tarih diyor, 30 Ekim 1918 diyor. Ondan intikam almak ve bu emperyalist ülkelerin bir şekilde hatırlamalar anlamında diyor. Ben onu özellikle 29 bir gün önceye diyor aldım diyor ve bunun diyor tek gayesi budur diyor. Yani böyle büyük bir komutan, böyle büyük bir savaş, böyle büyük bir kahramanlık.
Dolayısıyla şimdi biz şöyle bir şey, son birkaç kelime daha söyleyeyim, uzatıyorum. Biz üç nesil diyelim, bizim yaştakilerin babaları, biz ve bizim çocuklarımız savaş görmedi. Savaş öyle bir şey ki silip geçer arkadaşlar. Yani biz onun rehaveti içerisindeyiz. Şu anda Fethiye bir bomba düşse herkes panik olur. Herkes allak bullak olur. Herkes can derdine düşer. Herkes malı bırakar, can derdine düşer. Yani can acayip bir şey. Üstümüzde bir takım kıyafetle ne yapacağımızı şaşırabiliriz eğer hazırlıksızsak. Türkiye şu anda bilmiyorum ne kadar hazırlıklı. Ben Türkiye'de bir basınç hissediyorum ülkede. Yani büyük bir basınç hissediyorum. Bir patlama hani oldu olacak gibi endişelerim var. Yani ben rahat değilim. Şimdi herkes bir şeyler peşinde, mal mülk peşinde, kimilerinin devletin verdiği bir tapu kağıt parçasının heyecanıyla veyahut da bunu ikiye, üçe, beşe çıkarma tapusunun merakında, kimisi olmayan malına mal katmak, kimisi hayatını idame ettirmek, kim banka hesaplarına güveniyor. Bunların hepsi boş arkadaşlar. Önemli olan vatana sahip çıkmak. Bak 6 milyon kilometre kareden 700 kaç, 780 bin kilometre kareye düşmüşüz. Neyse 6'da 1, 7'de 1'i kadar azalmışız. Yani ülke bir sabun gibi elimizden kayabilir.